Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Güney Kore'den Türkiye talimatı. Tüm kaynakları seferber edin. Değerli izleyenler, merkez üssü Kahramanmaraş olan ve on ili etkileyen yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki depremlerin yaraları sarılmaya çalışılırken, Güney Kore Devlet Başkanı Yoon Suk Yeol'den hükümete Türkiye'ye yardım talimatı geldi. Yoon'un kan bağıyla edinilen bir müttefik ve kardeş bir ulus olan Türkiye'ye azami destek talimatı verdiğini söyledi. Şu anda Türkiye'nin en çok ihtiyacı olan şeyler çadır, ilaç ve tıbbi malzemeyle elektrikli ekipmanlar diyen Yoon'un, Dışişleri, Savunma ve Sanayi Bakanlıkları da dahil her bakanlığın mevcut tüm kaynakları seferber etmesini ve mümkün olan en fazla yardım malzemesini güvence altına almasını istediğini açıkladı. Öte yandan Türkiye'ye yalnızca acil durum yardımı değil, yeniden yapılanma desteği de sağlanması için harekete geçme çağrısında bulunan Yoon'un, Güney Kore Başbakanı Han Duck-soo ile gerçekleştirdiği ayrı bir toplantıda ise kardeş ulus olarak nitelediği Türkiye'ye azami destek sağlama gerekliliğinin altını çizdiği öğrenildi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.